Lebensborn'a başlıyorum. Kesin yanlış okudum. Ee, işte bu ne seri olarak gelecek bu arada. üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Hmm. Kaos mu Karin mi? Karin ya. Karin. Yükleniyor. Hızlı yüklensin. Sinirlenmeye başladım. Aa merhaba. Eve geldim. Ee, <laughs> Liv ile eğlendiniz mi? Evet çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ve sonra ve sonra ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Aman tanrım, bu harika. Evet, muhteşemdi. Aa, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Ee, mevcut zaman bir birimlerinizi ya kesbe. Allah Allah. Ama ama bunu görmelisin. Aa, tamam. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ya sürpriz olsun. Hem sanırım Liv beklemeni isterdi. Sanırım haklısın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Mektup. Bakayım bakayım bakayım. Merhaba mahalle konseyi. Çiçekçilerden çiçek yiyen bir kedi görüldü ya senin kedine. Ne okuyacağım. Neyse. Bu da ne? Ah, yetişkin şeyleri. P. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve ban- bana banyo sözü verdin. Tamam, yaparız. Bop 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 baloncuklar. Ya yerim ya. Ne oldu? E, yemek vakti geldi mi? Geldi geldi. Otur. Hmm. Bugün bunu yer misin? Doydun mu? Evet.
Tamam. Tamam. Tamam kes. Allah Allah. Uyu bakayım. Velet. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldım. Ben kaç tane alacağım? Ee, sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. üç hediyem hem görünüşe göre. Aa, çok kötü, çok kötü. Alırım ben sana bir sürü. Yaşasın, ah sabırsızlanıyorum. En azından şimdiki iyi davranayım. Çok eğleneceğiz, söz veriyorum. İyi geceler. Tamam, şimdi okuma vakti. Bismillah. Tamam, hadi hadi. Evet. Haberlerde. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci Allah git. Bunda bir şey yoktu. Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Karin'in yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokun. Tamam. on sekiz Ağustos Cumartesi. Hmm, günaydın. Yıkama. Karin, Karin, Karin. Nefes kesilerek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi. Farklı görünüyor muyum? Vay canına Karin ya. En azından mutlu etmek istiyorum kızı. Vay canına büyüdüm. Evet büyüdün. Şüpheli. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Tamam bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not. Dün bir trolle dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Nefesi kesilerek. Gerçekten bir troll görmüş. Neyse. Ay, keşke bugün ve e, her gün Liv ile oynayabilseydim ama. John Tenmen'deki teyzesini ziyarete gitti. Doğum günü hediyeni aç. Liv'in hediyesi. Neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilirim değil mi? Aç. Aç. Vay canına, bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Oynarız. Hadi. Alayım. Bam, voleybol. Bam, voley. Böyle voleybol mu olur kızım ya? Sektiriyorsun ama yere sekiyor. Peki şimdi ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz. Tamam. Yemek yedireceğim. Al. İki kaşık daha yiyince. Evet. Şey, Liv annesinin onun için ya ben de sana yaparım. Almamıza gerek yok.
Birlikte bir tane yapalım. Almak istemiyorum. Uslu bir kız olursan belki birlikte yaparız. Uslu olacağım, söz veriyorum. Tamam, alışverişe gidiyoruz. Of. Kıza yemek alayım. Her ihtimale karşı. Çünkü yemeği bitmek üzere. Hatta biraz daha yemek alayım. Neyse. Hı. Aa, tam hiç sorun değil. Ya yerim bak, sen niye böyle üzülüyorsun? Tamam, bir şey olmaz. Allah Allah. Aa, çok daha iyi hissediyorum. Hah, bu kadar endişelenmene gerek yok. Giysiler bazen pislenir. Uf, bunu duymak güzel. E, pastayı yapma vakti geldi mi? Evet, geldi. Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Biliyorum. Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın, doğum günü partimin zamanı geldi. Bu gerçekten güzeldi. Teşekkürler. Ormanda meyve toplayalım mı? Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Aa, e, net boya şeyi. Öyle hatırlıyorum. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Dedim. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Ha. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Sabırsızlanıyorum. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Aa, biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimdeki renklenmeye, renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Ya yerim ben seni. Öf, yiyeceğim ben bu kızı. Ne kadar güzel olmuş. Karin. Ya Göktürk aslında bok gibi olmuş ama güzel olsun diyesim geliyor. Çok güzel. Ya yerim ben seni küçük göt ya. Tilki çizmiş. Bak, boyadım. Bu eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim.
Uzun zaman sonra ne olacağından haberim yok herhalde.
Eh, biraz daha oyuna kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Bilemiyorum, bence birinin yatağına ihtiyacı var. Uyuyamayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün. Evet. Aa, evet haklısın, o zaman yatma vaktim geldi. Masal okuyayım mı sana? Bugün çok eğlenceliydi. Doğum günün güzel miydi? Evet, teşekkür ederim, çok eğlendik. Keşke Liv burada olabilseydi. Abartma ya, kız alt tarafı hasta sunduk teyzesine gitti.
Sadece daha fazla hediye alır mıyım? Hmm. Bekleyip görelim. Aa, bu çok iyi olurdu. Var ya, bu kız için deli gibi çalışacağım. Evet okurum. Bu kız için ee, bu kız için deli gibi çalışıp her istediğini yapmaya çalışacağım. Deli gibi para kazanmaya çalışacağım. Bir şey geldi mi bugün? Yok, bugün bir şey yok. Tamam. on dokuz Ağustos Pazar. Günaydın. Nefesi kesilerek okul salı günü başlıyor. Ha, bunlar da okul salı günü mü başlıyor? Kesinlikle. Sadece bir gün kaldı. Aa, iple çekiyorum. Ya senin bir yüzünü yıkay. Hayır ya, ne yemeği? Kızın yüzü kipkirli. Kır, tırt, kıtırt. Belki yakında farklı bir yemek yiyebilecek miyiz? Ya işte çalışıyorum. Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Ben de yakında bir iş bulacağım. Umarım. İş bulma. Tamam. Hmm, şimdi bu kızla ne yapsam? Heh. Evet, ormanda bir şey. Evet, evet işte. Aklımdan o geçiyor. Hadi. Gel küçük hıyar. Evet. Mantarları alıyorum. Ay dur. Tamam Karin, artık eve. Dur. Dur. Tamam, artık eve gidelim. Çünkü yüzün kirlendi filan. Onu yıkayayım, bir de çok açsın. Senin için yemek yapacağım. Umarım beğenirsin. Küçük velet. En azından şimdilik farklı bir yemeğin var Karin. Değerini bil. Harturt. Hmm. Üzgünüm Karin ama şu an buna bakmam lazım. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var parça. Tamam, okey, başvur.
Mektubu yolla. Tamam. Karin. Heh, gel. Tamam, yatacağız. Yat bakalım. Şey, bugün çizim yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Hmm. Hey, artık küçük bir çocuk değilim. Yardım edebilirim. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun?
Ananı satayım.
Hmm. Ya illa reddedeceğim değil mi ya? Aa, iyi geceler öyleyse.
Ya sen
Hmm. yirmi Ağustos Pazartesi. Merhaba. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyledi. İş başvurumuz. Size fabrikada bir iş sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Lütfen en erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. İş buldum. Kız iş buldum. İş buldum. Haberin olsun. Ne diyor? İş buldum. <coughs> Biliyorsun ben de ihtiyaçlarımızı karşılamaya yardım etmek istiyorum. Ya bak e, aşkım sen daha çok küçüksün ve hani böyle sokakta mal gibi pazar gibi bir yerde çizimlerini satarsan hani it kopuk var sokak her yerinde yani. Evet, bunu yapmak için önce okulda başarılı olmalısın. Tam okulda çok başarılı olacağım. Sınıfın en iyisi olacağım. Şimdi ilk öncelikle bu kirli kıyafetlerle gitmeyeceğini düşünüyorum canım. Tamam. Dur bir de yüzünü yıkayayım ben senin. Çok açsın ya, yerim seni. Gel. Harturt. Yemek yerken ha evet düzeltirim ki. Ben dikerim. Ben dikerim. Ben dikerim. Liv benim en iyi arkadaşım. Şimdi onunla oynamaya gidiyorum. Hoşça kal. Tam dikeceğim. Ben zaten dikecektim. Diktim bunu. Bunu da dikeyim. Aha, kız geldi. Eve döndüm. Liv ile oynamak güzeldi. Senin için eve bir çizim sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Ben bulamaz mıyım lan tırrek? Al işte ya, geri zekalı. Aa, bu Liv, o da o. Tamam. E ne yapacağız? Ne yapalım?
Ne yapalım? Top oynayalım. Top. İt kopuk vardır şimdi gecenin köründe dışarıda. Voleybol oynamayı da bilmiyor ya. Kızım bu voleybol topu. Yere sektirmeyeceksin. Ne yapalım? Seninle. Üzerini değiştirelim. Mantıklı. Yatma vakti geldi mi? Geldi. Uyu. Uyu. Evet, okulu bir kız olacaksın. Okulun, okulun nasıl? Biraz gergin görünüyor. Çok eğlenceli olacak. Evet. Herkese iyi davranacağım. Hmm. Ben şunu diyeyim de. Ha neden insanlar kötü davransın ki? İt kopuk var diyorum ya, gerizekalı. Var var. Tabii ki. Bu uyudu, şimdi şu ne gelmiş ona bakacağım. Ya illa uyumam mı gerek? Bakamadım. Neyse yarın işe gideceğim. İşten dönünce bakarım. Bismillah. Karin okula gidecek. Evet, bugün büyük gün. Ve sen okula hazırlamam gerek. Evet. Peki seni büyük gününe hazırlamaya ne dersin? Eve gitmeye ne... E, ha evet, gitmeye neredeyse hazırım. Hayır, hazır değilsin, kes be. Aa, ve bu senin de yeni işinde ilk gün. Belki yarın da okul kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Bugün mağazada varsa ve param yetiyorsa kesinlikle alacağım. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Alacağım. Param yetiyorsa. Sanırım bir tane almaya çalışacağım ama önce bunu karşılayabilecek miyiz bakalım. Ha sanırım bu mantıklı. Ya üzülme, ben alırım, merak etme ya. Al güzel giysini giy. Tamam. Karin. Karin. Ha yemek yedireceğim. Kız aç aç gider mi okula? Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha. Ya üzgün üzgün bakma bak, ben seni yerim. Git okuluna ya. Ya dün söylediklerim evet biraz. Tabii ki bırakacağım. Oh. Ne? Abi nesini taşlaştırdı, ben ne deseydim çocuğa?
Evet, sanırım oldukça zekiyim. Ve Liv ile vakit geçireceğim. Okula gitme. Şimdi mesaiye kalmak zorundayım. Çünkü senin için ayı gibi çalışıp o çantayı alacağım. Ha, fazla mesai yapamıyorum. Bir dur, bir dur. Şu dükkana gireceğim. iki yüz. on liram eksik. Vallahi alacağım sana. Vallahi yemin ederim alacağım. Ben geldim. Okulda ilk gün nasıldı? Söylediğin gibi oldu. Ya. Heh, evet işte bana daha çok güveniyor. Çünkü ben söyledim. Ne oldu? Ya oğlum. Türkiye'de Suriyelilere nasıl davranıyorlarsa buna da öyle davranmışlar. Yani Türkleri kötülemiyorum veya Suriyelileri iyi demiyorum ama hani iyi Suriyeliler oluyor tabii ki, biliyorsunuz. Ve hani insanlar Suriyelilerin çoğu kötü diye Suriyelilere kötü davranıyorlar yani. Üzgünüm Karin, böyle bir şey olabileceğinden endişelenmiştim. Aa, çok üzgünüm. Biriyle konuşmayı denedin mi? Gerçekten çok kötülerdi. Ya yerim ben seni. Ya abi! Benim <laughs> seçimim niye Karin'in şeyini taşlaştırıyor? Kıza destek olmaya çalışıyorum. Onlarla hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ee, tamam. Biraz moralini yükselt. Ben sadece herkesin beni sevmesini isterim. O böyle insanlar harcadığın zaman da değmez. Haklısın. Özgüven veriyorum be kızıma. Onları hiç sevmedim. Kötüler ve aptallar. Evet, sinirlen, döv okulda onları. Yüzünü yıkayayım. Ya ben <laughs> seni yerim, üzgün üzgün bakma, sıçacağım şimdi. Ah. Ya oğlum böyle resimler çizme. Ya of, üzülüyorum. Bu oyun benim akıl sağlığıma çok kötü gelecek. Okul kitabı. Tabii ki yardım ederim. Tabii ki. Hemen hemen. Evet tabii ki. Hazır. Evet başlayalım. Eğer Lin ve Pear'ın birer tane elması olsaydı ve Lin Pear'a elmasını verseydi Pear'ın kaç elması olurdu? Pear'ın iki, iki elması olurdu. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, sıradaki. Pear elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Bir elma. Hı hı. Pekala, son soru. Pear'ın annesi dört elma daha getirirse ve Pear ve Lin'e tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse o halde Pear ve Lin'e kaç elma vermeli? Pear ve Lin'e iki elma vermeli. Ama yedi.
Ya ay benim matematiğimin içine sıçtın, çok özür dilerim. Ya kızım bana küsme, bana küsme. Benim matematiğimin içine sıçtın. Gerçi matematiğim zaten. E, ne yapmamızı istersin bebeğim? Ne yapalım? Seninle yemek yapalım mı? Biraz moralin yükselsin ha? Ya niye bu kadar üzgünsün? Tamam yatalım. Yatalım. Masaj ister misin? O öğretmenin ağzını götüne sokarım. Herkesten daha çok çalışacak ve onların saygısını... Büyümek, karşılaştığın zorluklardan ders almak demektir. Her şey yoluna gelecek bunlar. Heh. Evet haklısın. Sanırım denemeye devam edebilirim. Bana bir hikaye olur, okur musun? Evet de lütfen. Tabii ki. Güzel, teşekkürler. Yarın böyle üzgün olursan yemin ederim kendimi asarım. Ben bu kızı çok seviyorum ya. Yerim ya. Ya abi bak şunları ne kadar zamandır okuyamıyorum. Neyse. O gün bu kıza çantayı alacağım. En azından kızın biraz morali yükselsin ya. İçim acıyor. Evet alacağız. Alacağım alacağım. Bugün alacağım. Vallahi alacağım. Vallahi alacağım. Ha evet. Evet evet bugün alacağım hatta. Tam koy şunu da okurum. Mektup geldi evet. Yüzünü yıkayalım da okula göndereyim seni. Bir de yemek yedireyim. Nam nam. Yerim senin namlamını. Biraz daha ye. Okulda seni tutmaz. Çok lezzetli biliyorum. Küçük hıyar. Bir de biraz e, oynayamadığın voleyboldan oynayalım. Cidden oynayamıyor ya. Yere sektiriyor. Hmm. İstersen gitmezsin aşkım. Evet. Ya ben sana sırt çantası alacağım. Niye drama queenlik yapıyorsun? Tamam alacağım. Evet alacağım alacağım. Evet alacağım. Heh. Aa, çok teşekkür ederim. Bugün vallahi alacağım o çantayı. Bugün eğer... Eh, tamam iki yüz altmış liram var. Umarım çantaya zam gelmemiştir. O çantayı alacağım. Evet. Bir de tarak alayım kızıma ya. Canım. Ama bugün biri bana kötü bir... Ne dedi? Ya oğlum. Ya hayır kes, öyle bir şey yok.
Evet. Evet. Sakın moralini bozmuyorsun. Evet, o aptal sürtüklerden çok daha iyiyiz. Ama hepsinin bir annesi ve babası var. Kimseyi geride bırakmamışlar. Ailem kim bilmek istiyorum. Bana söz verdin. Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştin ve hak, bak artık büyüğüm. Neden neden bana piç dediler? Ya ağlama. Bunları öğrenmek ve of hayır, buna katılmıyorum. Bak aşkım, ben sadece sadece bana güvenir misin? Tamam söz. Tamam söz veriyorum, deneyeceğim. Sonunda ailemin kim olduğunu öğreneceğim. Tamam geçeceğim. Bu da ne? Tahmin et. Yanında da tarak. Yerim. Artık lütfen bana karşı düzgün davran. Evet, sözümü tutuyorum. Rica ederim bunu. <laughs> Ya ben bunu yerim, ağlayacağım şimdi. Bir dakika ya, video kaç dakika olmuş? yirmi beş olmuş. Ben şimdi bugünü de kapatayım. Şey, şunları okuyayım. Bir sürü okumadığım şey var. Ben şimdi bunları kapatayım, tamam mı? Ee, öf, kes be. İşte şey yaparım. Hı. Tamam gideceğim. Anneye yaz. Tamam. Oh. Ben şimdi bugünü kapatayım. Tabii ki oynarız. Bugünü ee, saklambaç oynayalım. Güzel. Bugünü kapa <laughs> artık söyleyeceğim. Bugünü kapatayım. Videoyu kapatacağım. Part ikisi falan gelecek. Gidip saklanacağım. Saklan bakayım, saklan. Bir yer. Nerede acaba ya? Allah Allah. Haha, beni neredeyse bulamıyordun değil mi? Evet. Uyu artık karın. Okul beklediğimden farklıymış. Diğer çocuklar da düşündüğüm kadar eğlenceli değiller. Ama yeni şeyler öğrenmek eğlenceli olabilir. Orada olma sebebin bir şeyler öğrenmek. Okul karmaşık olabilir ama sen akıllı bir çocuksun. Heh. Büyük özgüven veriyorum. Evet. Evet. Ne iğrenç ya. Sensin iğrenç. Siktir git.
Ah tamam, en azından bunu yapayım da moralini atayım. Bana çok iyi bakıyorsun. Artık büyüdüğüme göre ben de sana bakacağım. Seni üzdüysem özür dilerim. Hayır, üzmedin. Sus artık. Evet. Öperim seni. Geç oluyor Karin. Şimdi uyku zamanı. Ne bulabileceğime bakacağım. Şimdi yatma vakti. Hı hı. Bana yatmadan evet evet lütfen, tabii ki seçeneği olsun. Tabii ki. Yaşasın, teşekkürler. Ne günlüğü ya? Günlük derken. Ha. Bugün ailen halinde daha fazla şey öğreneceğime söz verdim. Ama um- umduğum cevapları bulabilecek miyim bilmiyorum. Bu yüzden bugünlüğe başlıyorum. Anlayacak yaşa geldiğinde sana vereceğim. Ailenin hikayesini öğrenemesen bile en azından denediğimi bileceksin. Savaş ve sonrasında olanlar hakkında daha çok şey öğreneceksin. Benim bildiğim şu. üç yıl önce gazetede üç yaşındaki çocuk evlatlık verilecek. Referans savaş çocuğu yazan bir ilana cevap verdim. Bir çocuğum olsun çok istedim. Umarım yüreğinde bunu biliyorsundur. Annen bana babanın bir Alman askeri olduğunu ve bin dokuz yüz kırk dörtte seni doğurduğunda henüz on altı yaşında ve bekar olduğunu söyledi. Daha fazlasını söylemeyi reddetti. Direnişten bir adamla evlenmişti ve seni onun yeni hayatından tuzak tutmam için bana söz verdirdi. Kapatayım artık. Görüşürüz hepinize. Bye bye.